Yeni bir yer ayarlamamız lazım.
Niye?
Mahremiyetimiz yok.
Ne oldu? Sen dedenle aynı odada kalmak istemiyor musun yoksa?
Hayır.
Yavaş be.
Neyse tamam, sakin, bağırma. Tamam mı? Sakin. Sakin ol.
Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme cenderme ley cenderme cenderme karşıki dağlar cenderme hey cenderme cenderme. Mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Hala ise her yere. Haydi. Cenderme cenderme karşıki dağlar cenderme hey cenderme cenderme.